Aslında kötü geliyor ilk önce. İkizleri Nuh ve Melek olurdu. Asla isim hatırlayamam ama beni en çok etkileyen salsa gibi falan. Bence yeni olduğu için Tahsin Yenişehirli. Kapadokya. <laughs> Eskiden Taksim'i çok severdim. Kopya yok mu kopya? Çok özledim eski günleri.
Ece Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Size birkaç sorumuz olacak. Sizden üç cevap rica edeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlayalım hemencik.
Siyah kalp denildiğinde aklınıza gelen üç kelime.
Aslında kötü geliyor ilk önce. Siyah olduğu için, karanlık olduğu için. Dizimiz geliyor. <laughs>
Issız bir mağaraya düşseniz yanınıza alacağınız üç siyah kalp karakteri.
Üç siyah kalp karakteri. Kesinlikle ikizleri Nuh ve Melek olurdu. Üçüncüsü de bence yeni olduğu için Tahsin Yenişehirli karakteri olurdu.
En sevdiğiniz üç sanat dalı.
Resim, dans ve oyunculuk.
Bir renk paleti oluşturacak olsanız seçeceğiniz üç renk.
Mor, turuncu, yeşil.
Sizi en çok etkileyen üç film.
Asla isim hatırlayamam ama beni en çok etkileyen Inception'ı çok sevmiştim, çok etkilenmiştim. Sliding Doors'u çok sevmiştim. Gel bakalım üçüncüsü. Hmm, neydi bu uzayda falan? Hı, ismi gelmiyor işte ben. Interstellar, aynen.
Hayran olduğunuz üç ressam.
Tabii ki Picasso, Miro da severim. Bir de Salvador Dali. Dali. <laughs>
Dans demişken danstan gidelim. İzlemekten hoşlandığınız, en sevdiğiniz üç dans türü.
Modern dansı çok seviyorum. Meditatif dans çok hoşuma gitmişti bir dönem gençken gitmiştim kurslarına devamlı olarak. Bir de e, hareket ettirdiği için salsa gibi falan.
En sevdiğiniz üç şehir.
İzmir, Kapadokya. <laughs> Bir tane daha söyleyeyim. Hmm, kopya yok mu kopya?
Yurt dışı da olabilir ister gittiğiniz, hayran olduğunuz bir şehir.
Londra'yı özledim. Londra olabilir mesela.
Kendinizde değiştirmek istediğiniz üç özelliğiniz.
Yeri geldiğinde tutulup utangaçlığım, bir şeyleri kafaya çok fazla taktığım, bir de gereksiz hassasiyetim.
Bir daha asla yapmam dediğiniz üç hata nedir?
İşte bunlar. Saydıklarım. <laughs>
Vakit geçirmekten zevk aldığınız üç semt. Bu İstanbul'da olabilir, İzmir'de de olabilir.
İzmir, Çeşme, seviyorum orayı, orada vakit geçirmeyi. Eskiden Taksim'i çok severdim. Çok özledim eski günleri. Bir de Urla'da gezmeyi, dolaşmayı seviyorum.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı değiştirmek istediğiniz üç şey ne olurdu?
Yani üç şey, evet format bu ama bence dünyada yaşayan her tür canlıya verilen, yapılan eziyetlerin hepsinin bitmesini isterdik tabii ki hepimiz. Hayvanlar olabilir bu, bitki, doğa olabilir. Hepsi içinde bunların. Bunları değiştirebilmeyi isterdik. İsterdik.
Çok teşekkür ederiz cevaplarınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.